Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Ligine çıkacak kaliteli bir takım oluşturmak hedefimiz. Bu hedefe ulaştığımızda ise Süper Lig'e çıkacak takımı oluşturup gerçek amacına ulaşabilmek amacıyla tüm yönetim kurulu üyelerimizle birlikte hem fikir olup çalışmalarımıza gecemizi gündüzümüzü katarak başladık. Tabi bu arada Sayın Urfalıların da desteğiyle hep oldu bu işler. Bu hedef doğrultusunda önce kalitesini ve bilgisini kanıtlamış bir teknik heyetle anlaşmamız gerekiyordu. Adana Spor, Karşıyaka Spor ve Buca Spor'u şampiyon yapan ve birçok çalıştığı kulüpte başarılı olan, kendisini Türkiye'de kanıtlamış, kariyerli bir teknik adam olan Mustafa Kemal Kılıç Bey'le anlaşmıştı. Bir takım olduğunu Türk basını zaman zaman bunu kullandı. Yaradana binlerce şükürler olsun ki bu çıktığımız mücadelede bizi mahcup etmeyip taraftarlarımızın ve ilimizin yıllar süren hasretini, özlemini çektiği Şanlıurfa, Şanlıurfa Spor'umuzun şampiyonluğunu hep birlikte Rabbim bize nasip etti. Profesyonel anlamda hiçbir yönetime nasip olmayan bu başarı için çalışırken altyapı, tesisleşme ve diğer konularda da boş durmadık. İlin yöneticilerini hep sıkıştırmak vasıtasıyla e, altyapıda e, tesisleşmede bir e, haberiniz var. İhalesi yapıldı. İnşallah iki yüz yetmiş gün koyulmuş. İnşaata başladığında iki yüz yetmiş gün sonra bitecek. Yönetim olarak altyapımıza verdiğimiz önemin altı kategoride şampiyon olarak geri dönüşü olmuştur. Burada A S K F başkanımız da burada. U on dokuz takımı ilimizde lig şampiyonu olmuş. Diyarbakır'da katıldığı grup şampiyonasında bölge şampiyonu olmuş. Bir süre sonra başlatılacaktır. Kulübümüze sabit gelir getirmek amacıyla yaptığımız toplantılar ve bazı girişimler sonucunda yedi Avrupa ülkesinde faaliyet gösteren e-ticaret şirketi olan Flashcom'la sözleşme imzalanarak kulübümüze önümüzdeki günlerde gelir getirmeye başlayacaktır.
Denizbank'la taraftar kartı sözleşmesi yaptık. Onlarla da inşallah bir ay içinde sözleşmemizi kesinleştirip aradaki bazı bürokrasiyi çözmeye çalışıyoruz. Onu da çözersek oradan da tara-, yani Urfalıların artık Denizbank'tan kart aldıklarında, arkasında Urfaspor logosu kart aldıklarında her kullandıkları e, kartın Urfaspor'a bir getirisi olacak. İstanbul'da bir deplasman maçımızda bir prim vermişti bize. Çok teşekkür ediyorum. Sayın İbrahim Tatlıses abimiz yine bir İstanbul deplasmanında takımımıza bir yemek vermişti. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Bir de yeni çemçe gelinler çıkmış. Onlara da teşekkür ediyoruz Urfa adına. Konuşmamı bitirirken hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Geçen yıl geldiğinizde bu salonda bir yazı yoktu. Eğer girdiğinizde fark ettiyseniz her şey Şanlıurfaspor için. Bugün burada olmamızın tek nedeni her şey Şanlıurfa Spor. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Gündemin yedinci maddesinde olan tüzük değişikliğinin gündemden çıkarılmasını önerge olarak sunuyoruz. Ben de oylarınıza sunuyorum. Ki bunun arada bir açıklama yapayım. Bu yedinci maddede tüzük değişikliğine gidilmişti. Öyle bir düşünülüyordu. Öyle bir düşünce vardı. O düşünceden şimdilik vazgeçilmiş herhalde. O tüzük değişikliğinin e, gündemden çıkarılmasını önerge olarak sunuyorlar. Ben de
Şanlıurfa Spor Kulübü Derneği otuz bir sıfır beş iki bin bir iki bin on bir sıfır sekiz sıfır altı iki bin on iki tarihleri arası kesin hesap bilançosunu okuyorum arkadaşlar. Kasa, banka ve dev-, devreden K D V olarak iki bin sıfır otuz altı nokta altmış iki T L kuruş gelirimiz var. Bilet satış gelirleri iki yüz otuz dokuz T L iki yüz seksen, iki yüz otuz dokuz bin iki yüz seksen beş T L sıfır seksen dokuz kuruş. Bunu ben artık Şanlıurfa Spor Bank Asya'ya çıktı. Bunu inşallah önümüzdeki yıl en az dört katına çıkarmamız lazım. Stat geliri diye bir rakam koyamıyoruz gelirlerimizin içine. İnşallah bu yıl ona arttırırız diye düşünüyorum.
Ki şu delege yapısı burada bir arkadaşım da gelse Urfaspor için Urfa Spor'a bir, bir oy veren o arkadaşıma sevgim.
Değerli delege arkadaşlarım, kongremize hoş geldiniz.
Şimdi geçen kongrede de bir konuşmam vardı, onu yine hatırlatmak istiyorum. Biz futbolun gerçekten severek yapan biriyiz. Dedik ya, ortaokuldayken on bir Nisan stadının önüne gidip abilerimize rica ederdik bizi içeri alsın diye. Biz futbola buradan geldik. Bunu yine yenilemek, hatırlatmak istiyorum. Futbol başkanlığını hiçbir amaçla yapmadığımı, gerçekten severek ve bilgime güvendiğim için yaptığımı tekrar yenilemek istiyorum. Şimdi gerçekten çok mücadeleci, çok savaşçı bir geçen yıl geçirdik. Çok güçlü bir grupta şampiyonluk mücadelesi verdik. Hiçbir zaman koltuk sevdalısı olmadık. İnanın bir yıl boyunca başkanlık koltuğunda en fazla iki defa oturmuşumdur. Arkadaşlarımla beraber gece gündüz çalışmışızdır. Ve bu çalışmanın neticesinde Allah'ın da takdiriyle, futbolcularımızın olağanüstü emekleriyle, siz delegelerin bizlere verdiği destekle, tüm Şanlıurfa halkının desteğiyle, valisiyle, bakanıyla, belediye başkanıyla, S T K başkanlarıyla bu mutlu sona ulaştık. Bu gerçekten bir birlik beraberliğin şampiyonluğudur. Hiçbir zaman, bunu her zaman televizyonlarda da söyledim, bir Kemal Saraçoğlu hiçbir şey yapamaz. Birlik beraberlik olursa her şey olur. Aslında çok da büyük paralara, çok da uçuk, ee, çok da uçuk e, söylemlere gerek yok. Bu şampiyonluk için belli bir para gerekiyor. Eğer biz bir milyon yedi yüz bin nüfusu Şanlıurfa olarak bunu gerçekleştiremiyorsak gerçekten hepimize yazık. Ve yine diyorum, geçen yılki şampiyonluğumuz bir birlik beraberliğin şampiyonluğudur. Ben yine diyorum, bir Kemal Saraçoğlu hiçbir şey yapamaz ve bu şampiyonluğu da ben yapmadım diyorum. Şimdi, şimdi asıl konuşmamız gereken Şanlıurfaspor'un birçok şeye ihtiyacı var arkadaşlar. Biz şu anda övündüğümüz sadece bir kupa var. Elimizde bir şampiyonluk kupası var. Aslında hiçbir şey yok. Şanlıurfaspor'un gerçekten hiçbir şey yok. Bir tek şampiyonluk kupası var. Geçen sezon şampiyon olan takım grupta tek antrenman sahası olmayan takımdık. Yani düşünün, grupta şampiyon oluyorsunuz ama antrenman sahanız yok. Şanlıurfa'da yapılması gereken o kadar çok şey var ki ben bunlardan birkaçını bahsedeyim. Mevcut G A P Arena stadının zeminini kışın hep beraber gördük. Çok kötü bir zemin var. O zeminin değişmesi lazım.
Stadın çok kötü bir ışıklandırması var. Gece maçı oynayamıyoruz. O ışığın değişmesi lazım. Şu anda birinci lige çıktık. Takımın otobüsüne binin. Çok kötü bir otobüs var. O otobüsün değişmesi lazım. Şu anda tesisimiz çok yetersiz. Bu tesisin değişmesi lazım. Değişmesi gereken o kadar çok şey var ki ama biz bunları bir kenara bırakmışız. Sadece kulüp başkanlığı değiştirmeye çalışıyoruz. Ama Şanlıurfaspor'un menfaati içinse buna da var. Buna da var. Kimse, kimse bize balık vermesin. Balık tutmayı öğretsinler. Verilen balık çabuk biter. Ama balık tutmayı öğrenirsek üretici oluruz. Daimi bir gelirimiz olur. yirmi günlük bir süreç yaşadık. Ben hiç kimsenin kötü niyetli olduğuna inanmıyorum. Sadece bilgisizlik, yanlış bilgi kirliliği, dedikodu, demin de birçok konuşmacı arkadaşımın dediği gibi şampiyonluğu kutlayamadık. Düğünümüzde ağladık. Resmen düğünümüzde ağladık. Neden? Hiçbir şey olmayan Şanlıurfaspor'un bir kupası bile bu memleketi karıştırmaya yetti. Maalesef bu ortada gezen, dedikodu yapan, bilgi, bilgi kirliliği yaratan arkadaşlar resmen Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfaspor'a bomba koymaktadır. Oysa ki biz şimdi tüm büyüklerimizle beraber bu kulübe bir daimi gelir nasıl sağlarız? Onun savaşı içerisinde olmalıyız. Kulübe başkan aramak değil. Nasıl daimi gelir sağlarız? Onun mücadelesini vermemiz lazım. Gerçekten bu yolda yönetici arkadaşlarım da, Sayın Valim de, Sayın Bakanım da bizlerle beraber çok yoruldu.